Thanks. Hello.
Hello.
Çocuklar, biz sizlerle İngilizce'de ilk dersimiz neydi? Renklerdi. Renklerde ilk önce kırmızı öğrendik. Yeşil, sarı, mavi, pembe, orange. Red, green, yellow, blue, pink, orange, purple. Renkleri öğrendik. Şimdi ben sizlerden bunu tekrar etmenizi istiyorum. Benim söz verdiğim öğrencilerin gösterdiğim kart göstereceğim öğrencime. O da bana hangi renk olduğunu İngilizce olarak söyleyecek. Anlaştık mı çocuklar? Evet. Şimdi arkamıza yaslanalım, çiçek olalım.
Anlaştık. Öğretmenim.
Evet. Aferin çocuklarım benim. Berra Özkan. Neydi kızım bu? İpucu verelim mi sana?
Aynı.
Neymiş?
Y ile başlıyor.
Neymiş?
Y ile başlıyor.
Evet, evet onun aynısı.
Öğretmenim ve de bunun aynısı.
Ayşen Marul. Harika.
Bunun aynısı.
Evet, aynısı.
Yellow.
Evet, çok güzel. Sahra.
Blue.
Çok güzel. Ahmet Cemil.
Burada da blue.
Pink.
Burada da blue.
Burak.
Orange.
Çok güzel.
Şimdi biz purple. Purple.
Purple. Harika. Şimdi hep birlikte tekrar edelim. Ecren de buradan hep birlikte tekrar edelim. Purple.
Purple.
Orange.
Orange.
Duyayım. Ecren sen de söyle bebeğim. Pink.
Pink.
Blue.
Blue.
Evet. Yellow.
Yellow.
Bir tane daha yellow.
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 Green.
Green.
Red.
Red. Bir tane daha ne? Red. Evet. Çocuklar, renkleri öğrenmişiz. Herkes biliyor mu renkleri? Tek tek söyleyelim mi? Önce Ecren'den başlayalım. Ecren Derviş, Sahra'dan başlıyoruz. Sahra'cığım bu neydi?
Red. Red.
Green. Yellow. Yellow. Blue.
Evet.
Pink. Orange. Purple.
Evet. Alkışlayalım Sahra'yı. Çok güzel. Şimdi Berra Hazal.
Purple. Orange. Yellow. Pink. Bu'yla başlıyor. Orange.
Hayır.
Bu'yla başlıyor.
Blue olabilir mi?
Blue.
Blue.
Yellow.
Evet.
Kırmızı.
Green olabilir mi?
Green.
Evet.
Red.
Evet, alkışlayalım Berra'yı da. Evet. Ayşen Varol.
Red. Green. Yellow. İki tane. Yes. Blue. Pink. Yellow.
O.
Orange. Purple.
Evet, alkışlayalım Ayşen'i de. Burak'tan dinlemek istiyorum.
Purple. Orange. Pink. Blue. Yellow. Yellow. Green. Red. İki tane.
Alkışlayalım. Evet. Kime soru söz hakkı verelim? İsa.
İki red.
2 red. 2 red. Evet. Neydi bu?
Blue. Yellow. Blue. Pink.
Evet.
Orange.
Evet.
Purple.
Evet Ahmet. İsa'yı da alkışlayalım. Evet, şimdi sıra kimde? Ecrin Cengiz.
Purple.
Neydi bu?
Orange. Pink. Blue.
Purple.
Yellow olabilir mi?
İki yellow.
Two yellow.
Green.
Evet.
İki red.
Evet. Alkış Ece'de. Berra Özkan. Evet, neydi Berra'cığım bu? Red olabilir mi Berra?
Ben
Çabuk çek, bunu çek o tarafa çek.
hala
Green. Söyle. Yellow. Evet.
Pink.
Evet.
Orange.
Evet.
Purple.
Evet. Çok güzel, alkışlayalım. Evet. Şimdi Berra Bezirgan.
Blue.
Ahmet Bey, bizi dinler misin oğlum? Önünü dön.
Purple.
Purple.
Orange. Pink. Blue. Yellow. Yellow. Green. Red.
Alkış Berra'ya da. Şimdi Ahmet Demir'le söylüyoruz.
Green. Yellow. Blue. Red. Orange. Purple.
Purple. Alkışlayın Ahmet Demir'e de. Şimdi bu tarafa dönüyorum. Melik'ten başlıyoruz. Melik'ciğim, bu neydi bebeğim?
Purple.
Purple. Evet.
Blue.
Harika.
Red.
Çok güzel. Senin üstünde de var.
Pink.
Neydi bu?
Pink.
Evet. Oraya tekrar edelim.
Blue.
Şimdi buraya Evet, ne?
Bunun aynısı.
Blue.
Evet, bunun aynısı.
Evet. Evet, onun aynısı.
Yellow. Bir de bunun aynısı. Hepsinden aynısı.
Bu ne? Green olabilir mi?
Evet.
Evet, alkışlayalım. Melih'i de. O tarafa gidecek mi?
O da benim
Evet. Ecren'le yapıyoruz. Ecren'cim, bu neydi? Ecren'le tekrar edelim. Green olabilir mi Ecren?
Green.
Green.
Purple.
Purple bu değil, yellow.
Yellow.
Yellow. Blue.
Blue.
Pink.
Pink.
Red.
Red.
Orange.
Orange.
Purple.
Purple.
Evet, ben Ece'ni de alkışlayalım. Evet, şimdi son kez bunu tekrar edelim. Aa, Furkan'ı da bir soralım. Evet Furkan.
Orange. Red. Pink. Blue. Yellow. Green. Purple.
Evet, bunları bırakıyoruz şimdi. Furkan'ı bir alkışlayın. Şimdi bize daire ile kareyi öğrenmiştik İngilizce'de.
Circle.
Circle hangisiydi? Daire. Peki bu neydi? Harika. Sara söyle, bu neymiş?
Square.
Ayşen neymiş?
Square.
Berra.
Square.
Berra.
Square.
Ecrin. Neymiş bu?
Square.
Ecrin. Ecrin neymiş kızım bu? Ahmet Cemil.
Red.
Furkan.
Square.
Vera.
Square.
Burak.
Square.
İhsan.
Square.
Meriç.
Square.
Zeynep.
Square.
Ecren.
Square.
<laughs> Square.
Square.
Evet. Peki bu neydi?
Circle.
Circle. Ecren neymiş bu?
Table.
Circle. Circle. Neymiş Zeynep?
Circle.
Neymiş?
Circle.
İhsan. Circle.
Circle.
Burak.
Circle.
Berra.
Circle. Circle.
Ahmet Cemil.
Circle.
Ecrin. Neymiş bu? Ecrin niye söyleyemiyor biliyor musunuz çocuklar? İki Ecrin birbiriyle konuştuğu için bunun ne olduğunu bilmiyorlar.
Evet, dinlemiyor. Square.
Hayır, yanlış. Söyleyelim de bilsinler. Circle. Neymiş Ecrin? Circle. Neymiş?
Circle.
Neymiş? Circle.
Circle.
Ayşen.
Circle.
Azat neymiş?
Circle.
Şahra.
Circle.
Ecren. Ecren circle de bakalım. Ecren'in uykusu gelmiş.
Evet.
Evet çocuklar.
Ben sadece Benim çok uykum.
Evet. Peki. Dün İngilizce dersinde de öğrenmiştik. Anne, baba.
Anne, baba.
Baba. Bir de büyük anne, büyük baba. Evet. Anne neydi? Hatırlayan var mı? Ne? Mother. Evet. Peki baba neydi? Hayır, anne mother'dı. Baba neydi? Father. Erkek kardeş neydi? Hayır. Erkek kardeş. Brother. Kız kardeş neydi? Peki bir de anneannemiz ve büyük babamız var, değil mi? Dedelerimiz var. Büyük anne neydi? Grandmother. Büyük baba neydi? Grandfather. Evet. Tekrar edelim. Mother, father, brother, sister, grandmother, grandfather. Mother anne, father baba, brother erkek kardeş, sister kız kardeş, grandmother büyük anne, grandfather büyük baba. Evet, şimdi birlikte alkışlayalım yine kendimizi. Aferin benim çocuklarıma. Tamam, kapat.